Cimri. Hadi gelsin yenisi. İnsanlık tarihindeki ilk ticaret yöntemi. Paradan önce. Al gülüm ver gülüm. Neydi onun ismi? Değiş tokuş. Bir tane daha var.
Evet ya. Bir harf alayım.
Yapmayın. Burada almayın o harfi.
Almayayım mı? Sürem.
Halen kullanılıyor canım. Arabayı neye verdim? <laughs> Mesela Huriye Hanım doktor, o rahat satar arabasını. Rahat verir. Değil mi?
Evet ama bildiğim bir kelime mi?
Kesinlikle bildiğiniz bir kelime. Ne ettik?
Takas.
Takas ettik. Süreye dikkat.
Evet.
Yarısından fazlası uçtu gitti. Hadi altı harfler. Altı harflerde şöyle bir şey var. Üzerinde yazı olan büyük taş. Neydi onun ismi? Ben bunu durduracağım. Vallahi durduracağım. Siz bunu harf almadan bulursunuz.
Dur dur.
Üzerinde yazı olan büyük taş deyince mesela şeyler geliyor benim aklıma. O abideler.
Su.
Neydi? Orhun abideleri. Ne diyorlardı onlara bir de? Yazı olduğuna göre okuyacaksın bunu.
Kitabe.
Nedir onun ismi?
Kitabe.
Kitabe. Kısacık soru. Kısacık soru. Hemen cevap verir Hilal Hanım buna. Gelsin bakalım. Çöl göçebesi.
Sahabe gibi.
Çöl göçebesi. Hem göçebeyse hem çöldeyse ne lazım ona?
Ne? <laughs> Harf alayım mı?
Ya bence gerek yok. Şimdi çöldeyse ve göçebeyse, yani bir yerden bir yere gitmesi gerekiyorsa ne lazım ona? Neyle gidebilir çölde?
Deve. Deveci.
Deveci değil.
Develi.
Develi de değil. Develi Kayseri'de bir ilçe. Bir harf alalım.
Alalım.
Aldık.
Bedevi.
Bedevi. 44 saniye kaldı. Çok az süre kaldı.
Evet.
Yetişebilecek miyiz? Bilmiyorum vallahi. Bu bizim neslin kullandığı bir tabir efendim.
Hı hı.
Yanılmıyorsam eğer Sayın Nuri Kurtçepe uydurmuştu bu kelimeyi. Bazı kelimeler var dilimizde. Mesela gerzek kelimesini de Ayşen Gruda icat etmiştir. Onun gibi bir kelime bu. Bir bakalım. Argo'da yontulmamış, görgüsüz, kaba saba zonta.
Kaba saba.
Harf alalım mı?
Alalım.
Aldık bir harf.
Basayım. Öyle bir şey.
Mesela halen şey kullanılıyor. Trafik zontası değil de.
Görgüsüz gibi. Sigorta. Hmm.
Şu mesela işte sevinirken havaya ateş edenler filan.
Aa evet, maganda.
Maganda!
Hadi 7 harfliler çıkın karşımıza. Daha doğrusu bitin 7 harfliler.
Bitsin.
Bitsin artık. Gerçekten çok kolay soru. Beklenmeyen bir sırada birdenbire.
Aniden gibi.
Aniden gibi. Aynı kökten geliyor.
Birdenbire.
Aynı kökten geliyor.
Ani.
İçinde de bir yoksunluk eki var.
Sessiz.
Ha gayret.
Ani var değil mi?
Ani var mı bilmiyorum işte.
<laughs> Sessiz.
Aynı kök var. Anideki kök var.
Hı. Ansızın.
Ansızın. Bunlar güzel sorular. Bunlar şanslı sorular. İlk 8 harfli cevap bir ikileme efendim. Bugünün tek ikilemesi. Hadi onu da hap edin. Bir 800 puan da oradan kazanın. Nasıl sorulmuş? Arada bir, ara sıra.
Arada bir ara sıra. Bazı bazı.
Olur mu?
Olur.
Olur. 800 puan kazandınız. Bu daha da kolay. Gelsin bakalım. Tek kelime efendim. Son 8 harfli cevap. Bu bitti mi 4 tane kalacak. Ani ve şiddetli soluk boşalımı. 13 saniye, 12 saniye, 10 saniye durdurduk.
Nefessiz. Harf alayım.
Bir harf aldık, durdurduk. Ani ve şiddetli soluk boşalımı.
Üflemek gibi mi?
Pek ani olmadı o. Mesela bu olduğunda ağızdan çıkan tükürük 800 kilometreyle başlıyormuş, biliyor musunuz? <laughs> İlk hareketine. Saatte 800 kilometreyle.
Hapşırmak. Hapşırma.
Hapşır.
Hapşurma. <laughs>
Sonunu değiştirmek lazım.
Hapşırık.
Hapşırık.